Merhaba, ben Mustafa Savar. Bugünkü konumuz aşı tereddüt sebepleri ve olası çözümleri. Giriş, aşı kararsızlığı, aşılama oranlarının düşmesine ve önlenebilir hastalıkların salgın tehdidinin artmasına neden olabilir. Salgınlar artan hastalık ve ölümlerin yanı sıra ekonomik maliyetlere yol açabildiğinden bunun halk sağlığı üzerinde ciddi sonuçlar olabilir. Aşı kararsızlığını ele almak için aşılar hakkında güvenlikleri ve etkinlikleri de dahil olmak üzere doğru ve güvenilir bilgiler vermek ve endişeleri ve yanlış bilgileri ele almak önemlidir. Sağlık hizmeti sağlayıcıları ve halk sağlığı kuruluşları da aşılamanın faydalarının teşvik edilmesinde ve topluluklar arasında güven oluşturulmasında çok önemli bir rol oynamaktadır. Genel olarak aşıların önemi hakkında farkındalık yaratmaya devam etmek ve halk sağlığını korumak ve bulaşıcı hastalıkların yayılmasını önlemek için aşı alımını artırmak için çalışmak önemlidir. Aşı tereddüdün nedenleri. Aşı tereddüdünün nedenleri bireysel, bağlamsal ve aşıya özgü faktörler dahil olmak üzere çeşitli faktörler aşı tereddüdüne katkıda bulunur. Aşı tereddüdünün sonuçları. Aşı tereddüdünün sonuçları aşı kararsızlığı, aşılama oranlarının düşmesine yol açarak aşıyla önlenebilir hastalıkların yeniden ortaya çıkmasına neden olabilir. Aşı tereddüdünü ele almak için olası çözümler. Aşı tereddüdünü ele almak için altta yatan faktörleri anlamak ve hedeflemek çok önemlidir. Aşılama oranlarını artırmak için eğitim, iletişim ve politika müdahalelerini içeren bir çok yönlü bir yaklaşım gereklidir. Aşı tereddüdü temel nedenlerini sonuç olarak aşı tereddüdü temel nedenlerini ele almak için çok yönlü bir yaklaşım gerektiren karmaşık bir konudur. Aşı tereddüdüne katkıda bulunan faktörleri anlayarak politika yapıcıları ve sağlık hizmeti sağlayıcıları aşılama oranlarını artırmak ve aşıyla önlenebilir hastalıkların yayılmasını önlemek için hedefe yönelik müdahaleler geliştirilebilir. Bu müdahalelerin etkinliğini değerlendirmek ve bu küresel halk sağlığı sorununu ele almaya yardımcı olabilecek ek stratejileri belirlemek için daha fazla araştırmaya ihtiyaç vardır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Funda Tengiz hocamıza da teşekkür ediyorum.